Müsaadenizle hemen ekranı paylaşayım, videoyu <clears throat> paylaşayım. Cevdet Yılmaz'ın açıklamasını. E, sonrasında konuşalım. Bülent Bey'in de e, söyleyecekleri var tabii bununla ilgili.
Vatandaşımızın satın alma gücünü arttırmamız. Dolayısıyla enflasyonu düşürme perspektifimiz aslında kalıcı bir şekilde refah artışının önünü açan bir perspektif. Gerektiğinde bazı fedakarlıklar da yapılması gerekiyor. Başka türlü bir toplumsal bir fedakarlık da gerektiriyor enflasyonla mücadele. Kısa vadede belki bazı zorluklar yaşayacağız ama orta uzun vadede daha sağlıklı bir şekilde refahımızı arttırmış olacağız. İşin özü bu. Bizim yapmamız gereken kalıcı refahı sağlamak, buna, buna dönük adımları atmak, güçlendirmek. Bu da herkese bir sorumluluk yüklüyor aslında. Siyasetçilere de, bizlere de yüklüyor. Geçtiğimiz Mayıs ayında yaptığımız seçimler bu anlamda ekonomi içinde çok kritik seçimlerdi. E, gerek Cumhurbaşkanlığı, gerek meclis seçimleri ve beş yıllık bir perspektif açılmış oldu Türkiye'nin önüne. Siyasi belirsizlikler ortadan kalkmış oldu. Bu ekonomimiz adına da en önemli zemini teşkil ediyor. Siyasi zemini teşkil ediyor. E, siyasi belirsizlikleri e, azalttığımız e, gibi politika belirsizliklerini de ortadan kaldırdık. Özellikle orta vadeli programın e, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından toplumla paylaşılmasıyla birlikte siyasi belirsizlikler ortadan kalktığı gibi politika belirsizliklerine de e, son verilmiş oldu. Genel politika çerçevesi çok net bir şekilde toplumla paylaşılmış oldu. Dolayısıyla her iki açıdan da, siyaset açısından da, izlenecek politikalar açısından da e, öngörülebilirliğin arttığı bir döneme girmiş olduk. Bu da ekonomimiz için çok güçlü bir zemin teşkil ediyor. Burada e, bizim e, şöyle bir değerlendirmemiz var. Türkiye özellikle son üç yılda reel ekonomi tarafında çok büyük bir e, performans sağladı. Bunu da yine bir tane rakamla ifade etmek isterim. E, ekonomik büyüme rakamıyla iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki yıllarını kastediyorum. üç yılda bu pandeminin yoğun dünyayı etkilediği dönemi e, ifade ediyor. Dünya ekonomisi bu dönemde yüzde yedi büyümüş bileşik olarak.
Son dakika iktidar kararsız. Emekli zammında saray neye karar verecek? Ne yapacak?
Hmm.
Yani şu anda şu dakikalarımızın konusu bu. Ee, lütfen dikkatle dinleyin. Ee, şöyle ki şimdi büyük bir tepki var. Durumu önce ortaya koyalım hep beraber. Emekli arkadaşlar veya işte yakını emekli olan veya izleyen, sosyal güvenlik çalışma hayatını takip eden tüm izleyicilerimiz. Şöyle durumu bir masaya koyalım ve yatıralım.
Şimdi müthiş bir hayat pahalılığı var. İşte yayının başında yine açıkladık. Açlık ve yoksulluk sınırının kırk beş bin küsür lira olduğu yoksulluk sınırının, açlık sınırının da on dört bin yirmi beş lira olduğu bir noktaya gelindi.
Yani on dört bin yirmi beş.
Ve emekli maaşları, en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira sadece. Milyonlarca emeklinin aldığı en düşük emekli maaşı, ha bu arada hani altı yedi milyon emeklinin en düşük emekli maaşı aldığı varsayılıyor. Ama e, yedi bin beş yüz ve on bin lira arasında da yine üç dört milyon emeklinin olduğu varsayılıyor. E, ve bu böyle böyle gidiyor. Birer ikişer milyon artı arta. Yani rakam aralıklarına bakacak olursak. Şimdi buradan neye varacağız? Yani aslında hani on dört binin altına düşen emekliler şu anda yüzde neredeyse yetmiş seksenleri bulmuş durumda.
Hı.
Yani açlık sınırının altında, yani biz hep yedi bin beş yüzü esas alıyoruz ama hani on dört bin T L'nin altına baktığınızda neredeyse emeklilerin tamamı açlık sınırında şu anda, neredeyse ya.
Tabii. Hı. Tamamı. Tabii. Ortalamaya baktığında öyle.
Yani verilen rakamlara, çünkü on beş milyon iki yüz bin geçen gün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuşmasında dile getirdi.
Hı.
on beş milyon iki yüz bin emekliye e, bu beş bin lira ikramiyeyi veriyoruz dediğine göre emeklilerimizin sayısı da on beş milyon iki yüz bin.
on milyonu yedi bin beş yüz oluyor.
Hani alamayanlar vesaireler de olacağını varsayarsak bazı durumlardan dolayı yani on altı milyon emeklimiz var. Ve bunun e, çok büyük bir çoğunluğu bu açlık yoksulluk sınırının altında. Ve büyük bir e, yani e, sen biraz önce şey dedin ya Şebnem, e, işte iktidarın her yaptığını onaylıyorlar.
Evet.
Hayır. Öyle değil.
Bugüne kadar öyle oldu ama.
Hayır. Öyle değil. Ben öyle düşünmüyorum.
Ya seçim sonuçları bana onu gösterdi diyeyim o zaman.
Tamam ama öyle değil.
<laughs>
Çünkü şimdi biz de gözlemliyoruz. Çünkü karşısında iyi bir muhalefet, oy verecek kalıplı bir yapı bulamayan seçmen kendisini bu bizim adam deyip yine aynı yere yöneltiyor. Aslında işin gerçeği bu. Yani iyi bir muhalefet olmamasından dolayı bahsettiğin emekliler oylarını yine gidip te- kendi tercihleri doğrultusunda tabii ki e, gördükleri yere veriyorlar. Yani ben bunu yadırgamıyorum. Çünkü muhalefetin içerisinde olanları biz de gözlemlediğimizde hani e, bizim de e, hani gidip e, yani kardeşim aa süpersiniz dediğimiz konuların olmadığı aşikar.
Yani ne oluyor deyip evet. Evet.
Ya ama tepki koymak.
Şimdi sabırsızlıkla bekleyenler var tabii. Şimdi ben böyle laf uzatıyor gibi oldum ama şimdi iktidar ve saray neyi bekliyor?
Hı.
K J'yi yazdık mı bilmiyorum ama son dakika.
Evet.
Şimdi neyin kararsızlığında? Bakın çok önemli bilinmeyen bir detayı açıklayacağım. Çok konuşulmuyor. Biz yine bunu gündeme getireceğiz. Yarın muhtemelen Özgür Bey'le de bunu değerlendirmeye açacağım.
Hı hı.
Ee, ve e, bu konu yeniden Türkiye'nin gündemine oturacak. Göreceksiniz. Şu anda asgari ücret için tek bir artış yapılması için bir konuşma yapılıyor.
Yılda bir kere.
Yılda bir kere, yani eskisi gibi.
Hı hı.
Aslında zaten yılda bir kere yapılıyordu ama son iki dönemdir e, bu olay değişti.
Öyleydi. Hı.
Yani iktidar birçok şeyi değiştirdiği gibi kendisi istediği kozları oynayabilmek adına evet tepkileri yumuşatmak ve seçim süreçlerine göre seçim de vardı.
Yani enflasyon yüzünden bir de. Evet, evet.
E, dolayısıyla bir kez daha yapıyoruz, bir kez daha yapıyoruz deyip e, vatandaşa karşı bir şeyler yapıyor görüntüsünü sunmaya çalışıyor. Fakat bu sefer Mehmet Şimşek de bunu açıklamıştı geçtiğimiz haftalarda. Asgari ücrete yılda bir kere ama tam bir zam yapmak niyetindeler.
Yüzde olarak.
Yani iktidar tarafların e, bunu oluşturmasını istiyor.
Hmm.
İçeriden aldığımız çok net bir bilgi bu.
Şimdi asgari ücrete tabii daha rahat hükümet. Çünkü asgari ücreti işveren veriyor.
E, evet.
Yani
Ama ama rahat da asgari ücrete e, yapılacak maksimum derecedeki artış bütün piyasaları olduğu gibi yükselteceği için yani bütün zamlar da o paralelde ilerleyecek.
işsizlik artacak.
E, işsizlik artacak yine ve e, yine enflasyon durdurulamamış olacak.
Tabii.
Aslında e, iktidarın çok işine gelmiyor. Sadece bir kere yapıp sonra yeniden bu fiyat çalkantısı oluşmasın diye yıl içerisinde kontrol edebilmek amaçlı e, ikinciyi yapmamak adına böyle bir baskı uyguluyor taraflara.
Evet.
Yani e, baskı demeyeyim ya da e, belki de baskıdır <laughs> ama e, yani bir ön, şey, görüş sunuyor.
Yani.
E, bu ne demek oluyor? Şimdi normal şartlarda enflasyona bakacak olursak ve genel değerlendirmelere göre yüzde kaç üzerinde e, yani yüzde otuz otuz beş arasında bir artış olacağını varsayarsak, çünkü enflasyonun seyrine baktığınızda yüzde otuz beş nokta küsür, yüzde otuz yedi, yüzde otuz iki arasında işte bir belirsizlik içerisinde gidiyor.
Hmm.
Yani bir iki puan belki e, başkası için önemli olmayabilir ama buradaki o parayı bekleyen kişilerin yüz lirayı bile beklediğini hatırlatmak istiyorum.
Tabii canım herhalde.
Şimdi bu durumun emekliyle ilgisi ne? E şimdi bir defaya mahsus yüksek bir zam yapılacak olursa, çünkü düşük bir zam yapılırsa e, yine asgari ücretli çalışan vatandaş ezileceği için e, önümüzdeki aylarda yeni gelişmelerle oluşacak zamları hatırlayalım ya da işte bir öngörmeye çalışalım.
E ne olacak bu durumda? Emekli de diyecek ki ya o zaman bize de bu zammı yap. Emekli demeyecek ki yılda bir kere iki kere yapılıyor yapılmıyor. Yani yüksek bir zam yapılırsa iktidardan kendisine de bu oranda zam yapılmasını isteyecek ki memura yapılan e, zamdaki haksızlıkta gördük. Memurlara yapılan sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zam emeklilerimize uygulan, normal S S K emeklisine uygulanmadığı için, memur emeklisine de uygulanmadığı için büyük bir haksızlık oluştu.
Memur emeklisine de uygulanmıyor. Evet.
Ve iktidar bu tepkiyi hemen ensesinde hissediyor. Çünkü seçimler var.
Evet.
Belediye seçimleri çok yakın. Dolayısıyla buradan biz intibak mı geliyor acaba, bu açıklamalar nedir derken aslında Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarındaki çelişkiden bu kararsızlığı görebiliyoruz.
Evet tabii canım.
Yani bir taraftan çok affedersin hani senle de paslaşamadık, bu beş dakikadır susmuyorum galiba ama gerçekten önemli bilgiler bunlar ve değerlendirmeye alınması ve ona göre de görü, öngörü oluşması gereken konular bunlar.
Yok canım. Evet.
Bizim amacımız bilinçli vatandaşlar, bilinçli çalışanlar olmak ve bilinçli emekliler olmak. Ee, ve bu yönde yayınlar yapmak. O yüzden mümkün olduğunca durumu ortaya koymaya çalışıyorum. Analizler yapmaya da çalışıyorum bir tarafta. Şimdi baktığınızda e, yani bir taraftan diyor ki ya işte kök maaş ve prim arasında bir denge olmalı diyor.
Evet denge.
Diğer taraftan da çıkıp ama herkesin bu enflasyon durumuna katlanması gerekiyor diyor.
Evet.
Yani özetle.
<laughs> Enteresan yani.
Yani e, dev, ama sonra şey diyor, bizim de katlanmamız, yani politikanın da katlanması gerekiyor diyor.
Ya o şey canım, o hani millete şey yapmak için biz de fedakarlık yapacağız hükümet olarak. Ne fedakar, fedakarlık yapacaksınız hükümet olarak Allah aşkına?
Onlar fedakarlığı, yani işte vermiş oldukları zamları sanki vatandaşa böyle e, bir harçlık veriyormuş gibi bir gözle bakmaya alıştıkları için son dönemde işte vatandaşa e, harçlık olarak vermeye e, veriyormuş gibi hissettikleri için fedakarlık sayıyorlar.
Bugüne kadar ne yaptınız da yani? Kendi ceplerinden veriyorlar sanki.
İlginç bir yönetim biçimi bu da, yani benim de çok hani eleştirdiğim de bir konu. Yani bu insanlar yıllarca primini ödedikleri hakları olan paralarını istiyorlar ve e, enflasyon karşısında e, hiç olan, eriyen e, düzenlemelerin yapılmasını istiyorlar.
Yani.